Bir daha yapmam.
Kars'ta 3 yavru kurt doğaya bırakıldı. Boyunlarına birer çip yerleştirilen kurtlar bundan sonraki yaşamlarını artık doğanın kucağında, yani doğal ortamlarında sürdürecek. İşte yavru kurtların hayata atıldığı o dakikalar. Yavru kurtlar artık doğada. 3 yavru kurt Kars Kafkas Üniversitesi Yaban Hayatı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne 4 ay önce getirildi. Rehabilite edildiler. Sıra geldi doğayla kucaklaşmaya. Önce karınları bir güzel doyuruldu. Ardından da doğaya yolculuk başladı. Yavrular Sarıkamış'taki ormanlık alana kamyonet kasasında götürüldü. Sonra kafes kapakları açıldı. Önce biraz çekindiler ama sonra ait oldukları yere, doğaya koştular. Kurtlar boyunlarına takılan çiple sürekli izlenecek.
Hayvanların her birine UHF vericisi takıldı, radyo vericisi takıldı. Şu an sistemimize kaydettik ve hayvanlardan sinyalleri şu an itibariyle almaya başlıyoruz.
Yavru kurtlar 6 aylık, artık doğal ortamlarında büyüyecekler. Evet, bizden bugünlük bu kadar ama yarın yine buradayız.